Fen Lisesi'yle devam edeceğiz. Bu sefer sosyal sorumluluk projesiyle devam edeceğiz. Kavuştak projesi kapsamında Fen Lisesi Ordu'yu değerleriyle buluşturuyor.
Ordu Fen Lisesi Kavuştak Projesi kapsamında Ordu Değerleriyle Buluşuyor projesinde bir araya geldi. Bu kapsamda Ordulu bağlama virtüözü Çetin Akdeniz, Fen Lisesi öğrencileriyle buluştu. Ordu Fen Lisesi'nin sportif, kültürel ve sanatsal alanda en iyiler arasında yer almasının hedeflendiği projede öğrencilerle bir araya gelen bağlama virtüözü Akdeniz soruları yanıtladı, bağlamasıyla kulakların pasını sildi. Gerçekleşen etkinlikle ilgili Ordu Fen Lisesi Okul Müdürü Turgay Türkmen değerlendirmelerde bulundu.
Bugün burada Ordu Fen Lisesi olarak düzenlediğimiz Kavuştak Projesi kapsamında Ordu Değerleriyle Buluşuyor projemizde Ordulu bağlama virtüözü Çetin Akdeniz'i misafir ediyoruz. Ordu Fen Lisesi or-, tüm Türkiye genelinde on bin beş yüz doksan altı lise içerisinde akademik anlamda en iyi yüz okul içerisinde. Biz diyoruz ki Ordu Fen Lisesi aynı zamanda sportif, kültürel ve sanatsal anlamda da en iyiler arasında olacak. Biz bu projeyle, e, bir taşla birkaç kuş vurmak istiyoruz. Bunun nedeni de, e, öğrencilerimizin sosyalleşmesini sağlamak. Fen Lisesi öğrencilerinin sadece ders çalışmadığını, bunun yanında sportif, sanatsal, kültürel faaliyetlerde de bulunduğunu gösterebilmek en temel amacımız.